Kocaman kutu oldu Allah'ım ya. Allah'ım emeğini bereket oğlum.
Patiş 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 patiş.
Allah emeğini bereket oğlum.
Bak eski halinden hal kalmış mı? Hı?
Ha.
Gıdıklamıyor mu kızım?
Ne kılıklanması mı oluyor?
Bu
Mırlıyor mu diyorum işte.
Uyur kocan elini canını yapacağım olsun. O dolabı da dikildi miydi?
Patiş patiş. Yok, patisini istemiyor.
Yok, bozdur mu? Kepçeye şey yaptırdım da.
Ya kendi, kendi değil.
Yok, kepçeye yaptırdık.
E, gitmedi mi?
Yok şimdi ya e, neyle sulatacağız? Sadece bu sene sulattık, bir de yeni sene sulatması var.
He, gitti, gitti kendini da değilsin. Dibine ya müsaade sırasını öyle.
Ee, dedik hadi böyle.
Sulamazsan olmaz, kendini uzatsa hiç olmazsa.
Ee,
Bir şeyle de götürün, bir şeye götürün, sulan yani ama sulamazsan olmaz, tutmaz ki.
ya işte e, kışın önünde dikelim dedik.
He, kışın müsün dikeceksin hocam. Bir şey olursa üstüne işte tutacak.
Ee,
Millet de maşallah aman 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 aman. Böyle fidan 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 fidan. Maşallah.
Korktum.